Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde zürafa çizme resmi yapacağız. Şimdi çiziyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çizimimizi bitirdik. Şimdi boyamadayız. Evet arkadaşlar, şimdi boyayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kalan yerleri boyayacağız.
Ile hayalinizdeki hikayeleri canlandırabilir veya yepyeni hikayeler yaratabilirsiniz. Barbie ile her şey mümkün.
Evet arkadaşlar.
altı milyon hane sudan geçirmeyi bıraktı. Ve yirmi beş milyon ton suyu kurtardı. Peki ya siz? Yeni Samsung Ultimate'ı deneyin. Sudan geçirmeden çıkmaz dediğiniz lekeleri unutun.
Arkadaşlar şu anda e, like atmayı ve bildirimleri, bildirimleri atmayı unutmayın.
yirmi dört saat beklemiş lekelerde bile etkili olan yeni Ultimate onları yumuşatır, çözer ve kırmızı parçacıkları sayesinde sudan geçirmeden çıkarır.
Açmayı unutmayın.
Birlikte daha fazla gölü kurtaralım.
Hot Wheels Mario Kart yarış heyecanını ekranlardan işte bu aksiyonlu pistlere taşıyor.
Ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Artık Mario, Yoshi ve diğer tüm sevdiğin karakterleri kendi yaratacağın Hot Wheels dünyasında yarıştırabilirsin. Hot Wheels Mario Kart setleriyle yarış başlasın.
Matchbox koltuğuna hoş geldin. Bu koltuk artık senin. Elinde bir Matchbox var. Artık hiçbir dağ çok yüksek değil. Artık hiçbir macera tehlikeli değil. Korkman gereken şeyse artık kalmadı. Kendi maceranı başlat. Matchbox.
Tamam. Arkadaşlar bu videoyu evet arkadaşlar boyamamız bitti. Abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Keşfetmeye hazır mısın?